Sevgili dostlar, herkese merhabalar. Yine sıra dışı icatlar peşinde koştuğum güzel bir video ile karşınızdayım. Malum bugün cumartesi ve cumartesi günleri genelde kendin yap tarzı icat videoları paylaşıyorum. Artık yapa yapa da arka taraf doldu arkadaşlar. Sol taraf da aynı şekilde doldu. Ne ararsan var artık. Elektromanyetik silahtan insansız hava aracına, burada da pek çok robotik projemiz falan var. Laboratuvarda icatlarıyla doldurduk, taşırdık bakalım. Şimdi videomuza başlayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar aslında ben bu videoda yapacağım icadı bundan bir sene önce yapıp patentini alıp falan seri üretime geçirseydim şu an köşeyi dönmüştüm. Ama şimdi aklıma geldi, ne yapalım? Yani ülkemizin çok büyük ihtiyacı olan bir sorunu karşılayacak bir icat yapacağız. Çünkü bu seferki videomda. Yani şu an ülkemizin en büyük sorunu ne arkadaşlar? Koronavirüs. Peki koronavirüs için ne gerekiyor? Dezenfektan gerekiyor hani en basitinden. Dezenfektan, sıvı sabun. Yalnız bu dezenfektan ve sıvı sabunların konduğu kutular, yani üzerine basıyoruz. Şöyle buradan da tam göremiyoruz. Arkadaşlar kutuların üzerine basıyoruz. Öyle dezenfektan ya da sabun alıyoruz. Ve bu dezenfektan kutularını bankalardır, postanelerdir, alışveriş merkezleridir. Bunların girişine koyuyorlar arkadaşlar ki gelen müşteriler ellerini dezenfekte etsin ve güya koronavirüsten korunsun diye. Ama yani işlek bir yerde en az 1000 kişi o dezenfektan şişesine temas ediyor arkadaşlar. 1000 kişi en az tahminlerime göre. En az 1000 kişinin elinden geçiyor dezenfektan şişesi. Ve bu noktadan sonra o kapılara konulan dezenfektanlar insanların virüsten korumak için yani bir önlem değil de insanlara virüsü bulaştıracak bir sebep haline gelir yani. Maalesef üzücü olan gerçek arkadaşlar. Ülkemizde bazı şeyler tersine işliyor. Biz de bu videomuzda temassız bir dezenfektan kutusu yapacağız veya sıvı sabun kutusu yapacağız. Elimizi uzattığımız zaman yapacağımız dezenfektan kutusu elimizi algılayacak ve uygun miktarda ya da elimizi çekene kadar dezenfektan verecek. Bu şekilde hiç kimse dezenfektan kutusuna temas etmez. Arada en az bir 5-10 santim olur. Hiçbir şekilde temas etmesi gerekmeyecek. Bu sayede yani kutuya dokunmaz ve herkes de aynı yere dokunmadığı için virüs bir tık daha yayılmaz. Virüsün de oradan yayılmasının da önüne geçmiş oluruz. Ben yine çok konuştum değil mi ya? Videonun yarısını böyle giriş ve konuşmayla geçiriyoruz. Başlayalım biz. Haydi arkadaşlar, videomuz başlıyor. Arkadaşlar şimdi gerekli olan malzemelerimiz. Bu bir kızılötesi sensör arkadaşlar. Hem dijital hem analog çıkışı var. Biz dijital olan çıkışı kullanacağız. Daha sonra bir tane su pompası var. 10K'lık bir potansiyometre.
BD140 PNP tip transistör. Şöyle bir sigorta, anahtar. Temel malzemelerimiz bunlar arkadaşlar. Bir de güç kaynağımız var. Bu şekilde bir 18650 lityum iyon batarya kullanacağım. Haricinde tabii bir de montaj ekipmanları gerekiyor işte. Lehim falan arkadaşlar. Şimdi size kısaca devreyi bir hazırlayayım. Daha doğrusu devrenin çizimini bir yapayım arkadaşlar. İlk başta burada bizim bir güç kaynağımız var. Şu sensörü şöyle kare olarak göstereyim arkadaşlar. Artısı eksisi. Bunu sensörü doğrudan takıyoruz arkadaşlar. Sensörü S harfiyle gösterelim. Bu sensörün bir de çıkışı var. Bu çıkışı buraya bir direnç takıyoruz. Daha sonra bir tane potansiyometre takıyoruz arkadaşlar. Çıkışı bu şekilde potansiyometreye takıyoruz. Potansiyometrenin değeri 10K. Potansiyometrenin diğer çıkışını artıya takıyoruz. Şu şekilde. Sonra burası kalıyor arkadaşlar. Renk değiştirelim, karışmasın. Potansiyometrenin çıkışını getiriyoruz. Burada da bizim transistörümüz var. BD140 transistörümüz var. Bu transistörün base bacağına takacağız. Aslında biz direnci buraya takalım. Biz buraya bir direnç takalım arkadaşlar. Direnci buraya takınca şu direnci kullanmamıza gerek kalmayabilir. Bakalım. Evet, bu dirence gerek yok. Direnci buraya takarsak. Şurayı da şöylece artıya takıyoruz. Şurası ise kolektör arkadaşlar. Kutuplarını da yazalım. Burası base, burası kolektör, burası ise emiter kutbu oluyor. Buradan sonra motoru çizelim arkadaşlar. Şöyle. Bundan motoru takıyoruz. Motorun çıkışında şöyle getirip eksiye takalım. Bir kontrol edelim arkadaşlar. Hata var mı? Yani direncimizin değeri kaldı. Arkadaşlar benim yaptığım teorik hesaba göre 1K'lık direnç kullanacağız. Ama uzaktan eğitimle alınan eğitimden dolayı yanlış olabilir arkadaşlar bu 1K'lık değer. Hata olursa bunu değiştirebiliriz.
Devre bu kadar basit miydi? Yani bu kadar basit. Anahtarımız falan var arkadaşlar. Onu da şöyle şuraya da anahtar takarız. Şimdi hemen kurmaya başlayalım. Arkadaşlar bu transistörün buradaki bacaklarının hangisinin base, emiter ve kolektör olduğunda sağ tarafta gösterelim. Şöyle transistör size doğru bakıyor arkadaşlar. Üzerinde yazılar var. Ve 3 tane bacağı var. Bunun sağ tarafı base, orta tarafı kolektör, sol tarafı emiter olması lazım. Bir kontrol edeyim. Emin olalım. Şimdi devreyi kurmaya başlayalım arkadaşlar. Buyurunuz, devremiz çalışıyor. Gördüğünüz üzere arkadaşlar, elimizi yaklaştırdığımız zaman motor dönüyor. Potansiyometre motorun hızını ayarlamak için arkadaşlar şöyle en yüksek hızda şöyle azalıyor. Şimdilik kapatalım. Elektronik devre bitti. Şimdi sıra geldi mekanik tasarıma. Arkadaşlar şimdi ilk olarak bu şekilde bir plastik bardak alalım. Bu plastik bardağın ortasından delelim ve buradaki su motoruna bu şekilde yapıştıralım. Şöyle ortadan deliyoruz.
Dikkatli yapın arkadaşlar bu silikon işlemini. Motorun içerisinde silikon kaçırmayın kesinlikle. Yoksa motoru bir daha zor çalıştırırsınız. Bu burada soğuya dursun arkadaşlar. Biz de devam edelim. Başka bir plastik bardağı ise şöyle ağzına yakın yerden buradan keselim. Bu makas ne kadar körmüş ya. Neyse artık olduğu kadar. Bunu da bunun üzerine şu şekilde yapıştıralım. Böyle silikon ile yapıştıralım. Arkadaşlar şimdi başka bir plastik bardak alıyoruz ve şu şekilde kapatıyoruz. Bu bunun ağzının kapağı olacak arkadaşlar. Şöylece açılıp kapanıyor. Dışarıdan herhangi bir şekilde hava, toz, sıvı falan hiçbir şey girmeyecek. Bu şekilde muhafaza edebileceğiz. Burada yeterince soğumuştur. Şimdi hortum kısmını yapalım. Arkadaşlar şimdi motorun ucuna hortum takacağız. Hortum olarak şu şekilde pipetleri kullanabilirsiniz. Bayağı bir uğraştırıcı olacaktır. Pipetlerin yerine şu şekilde bir hortum buldum ben. Bunu takacağım. İsterseniz akvaryum hortumları da işinizi görür. Akvaryum hortumu da kullanabilirsiniz. Bunun yapısı ise şu şekilde olacak arkadaşlar. Hortum buraya takılacak. Yukarıya doğru çıkıp daha sonra tekrar aşağıya dönecek. Bunun sebebi şuradaki sabun ya da dezenfektan miktarının üzerinden geçmesi gerekiyor ki hortum boştayken sabun ve dezenfektan motordan çıkıp yere dökülmesin. O şekilde hortumu takalım bir. Arkadaşlar dezenfektan buralar bayağı uzunmuş. Arkadaşlar hortumu da buradan bu şekilde yapıştırdım. Daha sonra bu sensörü de hortumu buraya yapıştırdım. Aşağıya doğru bakacak şekilde. Burayı neden bu kadar uzattığımı soruyorsanız sağ tarafa doğru elim anca sığdı arkadaşlar altına. Şimdi bir çalıştıralım, test edelim ve kalibrasyonunu yapalım. Elimizi uzattığımız zaman gördüğünüz üzere çalışıyor arkadaşlar. Ayrıca şurada bir tripod var. Bunu hareket ettirerek elinizin mesafesini ayarlayabilirsiniz. Şöyle elimizi koyalım. Şu an gayet kalibre arkadaşlar. Bir de içerisine su koyup test edelim. Yalnız her tarafta elektronik cihaz, inşallah bir yeri bozmam.
Az bir şey koyalım. Önce bir sızdırmasını test edelim arkadaşlar. Şu aşağılardan herhangi bir sızma falan var mı diye. Motorun hızını biraz düşürelim. Elimizi uzatalım. Su geliyor arkadaşlar. De aşağıdaki planlara gelmeseydi iyiydi. Bu şekilde elimizi dezenfekte edebiliriz. Su bitti tabi, az koymuştuk. Biraz daha koyup deneyelim arkadaşlar. Motoru en son hızına getiriyorum. Arkadaşlar bir şeyi daha unuttuk. Sifon etkisini hesaba katmayı unuttuk biz. Ay. Her şeyi hesaplamak gerekiyordu ya. Arkadaşlar sifon etkisini hesaba katmayı unuttuk ya. Nasıl böyle bir hata yaptık ki? Sifon etkisi dediğimiz, eğer ki bunun çıkışı girişinden aşağıda ise, şurası yukarıda olsa dahi içerisindeki suyu döker arkadaşlar. Bu yüzden çıkışı yukarıya kaldırmamız gerekiyor. Arkadaşlar şu an sifon etkisini de yok edecek şekilde bir dizayn yaptım. Şimdi gerçek testlerimize başlayalım. Bunun içerisini su ile dolduralım. Bu seviyede de sifon etkisi yapılmaz. Şimdi gördüğünüz üzere arkadaşlar, elimizi uzattığımız zaman su geliyor. Potansiyometre ile de su ayarını yapabiliyoruz. Bu şekilde az bir miktar su gelmesini sağlayabiliyoruz. Şu şekilde arkadaşlar, hafif sağa elimizi götürünce zaten su kendiliğinden duruyor. Yani suyun ya da dezenfektanın yere gitmesi gibi ihtimal de yok. Şöyle doldur. Hatta şöyle bardağa dolduralım arkadaşlar. Motoru son seviyeye getirelim. Arkadaşlar şimdi de sıvı sabun ile test yapacağız ama sıvı sabunu hiç sanmıyorum çünkü çok yoğun bir kıvamı var. Yani böyle bile zor dökülüyor. Eskiden olsa çalışırdı ama şu sifon etkisinden ötürü bunu yukarıya taşıdık ya, o yüzden çalışmayabilir. Bir test edelim yine de. Motor son hızda. Bataryayı da değiştirsek güzel olurdu aslında arkadaşlar. Çalıştıralım önce.
Arkadaşlar biraz zorlanıyor ama sanki gelecek ya. Bataryayı değiştirelim. Batarya bitti. Arkadaşlar doluluk oranı birazcık daha yüksek bir batarya buldum. Bu da tam değil. Bu yarı güçte falan. Bir de bunu test edelim. Bu bir tık daha iyi dayandı gibi. Ama bu da başaramayacak büyük ihtimalle. En son şurada kalıyorlar. Sevgili dostlar, şu an sıvı sabunu buradan getirecek kadar bir gücü yok ama ilerleyen videolarda bunun ikincisi gelebilir. Bunu biraz daha geliştirebilirim. En basitinden giriş gücünü 1S'ten 2S'e çıkartırsam, yani gerilimi artırırsam bu motor çok daha güçlü hale gelip o sabunu buradan getirebilecek hale gelebilir. Neyse arkadaşlar, bu seferki videomda su ve dezenfektana uygun bir şey yaptık. Bu şekilde gayet kullanışlı. Bunu da sol tarafta biraz arkadaşlar, bu sayede şu şekilde elimizde aldıktan sonra sağa getirip durdurabiliyoruz. Bu sayede yani yere dökülmesini engelliyoruz suyun ya da dezenfektanın. Kapağını kapatmayı unuttuk arkadaşlar. Şimdi tam oldu. Biraz Alaaddin'in sihirli lambasına mı benzedi desem bu? Ya da demliğe benzedi arkadaşlar bu biraz. Ama şekli falan bayağı hoş duruyor arkadaşlar. Yani çalışması falan da gayet iyi. Arkadaşlar videoya biraz güzel yorum yapın, beğenin falan da bunun ikincisini hazırlayayım ben. Sevgili dostlar, videomuzun sonuna geldik. Gayet güzel bir icat yaptık burada. Bugün sabahtan beridir ki bununla uğraşıyorum. Emeğimin karşılığını vermek için de artık videomu beğenin, yorum yapın. Sevdiklerinizle, eş dost, akrabayla paylaşın videonun linkini. İşte bir şeyler yapın arkadaşlar. O kadar uğraşıyoruz biz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Bir sonraki videoda ne yapalım? Artık yapmam istediğiniz ne varsa yorumlar kısmına yapın. Yani bir sonraki video dediğim haftaya cumartesi günkü video için söylüyorum. Kendin yap tarzı bir video olur zaten genellikle. Haftaya cumartesi. Ne yapmamı istiyorsanız yorumlara yazın. Bakalım yorumlara yazdığınız yorumlar içerisinden güzel bir tanesini seçer yaparım belki de. Görüşürüz.